Nasıl görmedi? Açılma açılma.
Rahat ol, rahat ol.
Arabayı patlat. Mal bu ya.
Arabaya atladılar. Bir tane daha var. Bir tane daha var galiba.
Beyler tepe geldi, haberiniz olsun.
Bomba atacağım oraya bir tane.
Tamam patladı arabası.
Açılma lan, açılma.
Rahat olsana dostum. Dur.
Duman geliyor. Dumanla alır mı? Alamaz diye düşünüyorum.
Çocuk şurada ya. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Kimse yok orada. Bir tek o. Aga oraya bomba.
Yo yo.
Çok acil.
Tek de oğlum o ya.
Tam tekti de takım arkadaşı geçebilir o şeyleri.
Ya bitemez oğlum ya. Bomba atarız yani. Ben her türlü bomba atarım. Oğlum ben mermileri düzgün koşuyorum lan.
Boost var mı Lennox?
Yok kanka vallahi.
Ya bende sağlık az bu arada.
Sağlık hiç yok bende. Bir tane kit, beş tane bandaj.
Tepe fight'ta lan.
Kaç bombanız var lan Kerem?
Tepe fight'ta. Tepe fight'ta.
Gözükmek.
Buggy'si olan var mı? Buggy'si olan var mı?
Var benim altta.
Nerede ver?
Alacaksan al.
Nerede? Nerede?
En altta, en altta. Bizim evin en altı.
Bence acele etme. Bu alanda acele etme.
Kanka arka tepeme baksanıza siz bir. Bir taraf gelirse info ver.
Bak şurada adam var.
Oo orada adam varsa sıkıntı aga.
Var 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 oğlum. Gördüm seni.
Ha adam adam açıkta lan oradaki adam.
Tepe diyor.
Kardeş nereye sıkıyorsun?
Aga alanı tepeye atarsa onları uğrak ya. Ne diyorsunuz? Zaten eksikler.
Dur abi senin için bak bak. Oğlum canım az.
Allah aşkına göster az ya.
Tepeyi.
Ne kadar tepe? Oo. Hiç boostunuz yok mu ya? Oğlum iki sargım.
Sıfır.
İki kitim kaldı.
Bok gidersin. Şuradaki adam seni salmaz.
Tepede var ona göre Kerem.
Diğeri nereden sıkıyor lan?
Şu alana var ya bize atsan ne tatlı olur ha. Burada ağrı.
Ya loot'unu boşalt.
Ağrı buradaki Efe.
Aga loot'unu boşalt. Bize çekecek ki oğlum. Alan ucu çekiyor hep. Ya hak.
Bacını öldüreyim ya.
Kanka şu kırıklara girek.
Oo, ben ne dedim?
Ben buggy ile gidiyorum aga. Gelirsiniz.
Sağ ol kanka, benim bacım ne de ne bileyim.
Gel gel gel.
Bekleyin bir.
Neyse.
Sendeyiz Lennox. Çık da çıkacağız.
Tamam gel. Gel gel çık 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 çık. Tepe bakma çık. Arkadan alacağız gel. Aa önümden rotasyon gidiyor. Çok sıkıntı. Gel ortadan yer gel.
Gördüm.
Buradan yer.
İnşallah.
Vurmadı.
Oğlum bura dolu. Beyler bura dolu.
Sağımız da dolu. Bir arabada üç kişiyiz abi.
Kanka ben ben öldüm ya.
Tepene geleceğiz senin. Hayır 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 vuracağız.
Yok yok.
Nasıl kurtaracağız?
Bunlar da tek bir şey yok. Evin canı yok. Gel şu önümüzü bırak.
Ananı sikeyim nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi lan?
Buradan geliyor lan.
Dip var dip.
Tip nerede oğlum? Lennox sağım var Lennox.
Kanka sağ biliyorum da. Beyler arabanız nerede?
En altta yanıyor.
Çok güzel lan.
Kanka beni tutsana ya. Hile bu. Beyler bu çocuk net hile.
Tutsana tutsana seri tut. on saniye on beş saniye.
Tam dip dibi. Kanka kiti basak çek.
Nasıl düşmedi lan?
Kiti basak. Aga arabaya geçseniz arabaya getirin. Tamam yapacak bir şey yok gel.
Oğlum tamir almadık mı? Gel gel Kerem. Beyler gelin gitmemiz lazım.
Geliyor beni de al beni de al. Geldim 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 geldim.
Çocuklar bize sıkıntı çıkaracak.
Bus yok mu?
O araba patlar, ben size söyleyeyim.
Abi en...
Abi yapacak bir şey yok.
Ölüyorum.
At. Bunlar da çıkacak.
Bu alan hayvan gibi vuracak.
Çıkın orospu evladı sakın bize bakmayın ha. Kanka ya en solu gidersem olmaz.
Gir bir yere gir ya.
Kanka bana bandaj bir şey at, ağrı kesici, öleceğim.
Bandaj iki tane at. Bana da bana da enerji lazım.
Kanka yaracağım. Vallahi yaracağım.
Yer yer. Yer aga doluysa da bırak şu önümüzü. Ama araba yolda patlamaz inşallah.
Patlamaz.
Boş lan.
Adam da var.
Doluysa da vurduk oğlum dört yüz hadi.
Vuracağız kanka vuracağız. Patlama araba. Arabadan kaçın. Kerem'in mevzusu gibi olmasın. Alana at kanka at at. Alana at.
Aga şu kulübeden oynarız önümüz. Şu üstteyiz oğlum herkesi vururuz lan buradan. Alt dolu mu alt?
Alt dolu. Alt dolu da kill yok.
Oğlum kimseyi görmüyorum ki.
O nasıl tepe bug'ı?
Tutar mı?
Yok.
Aga şurayı almamız lazım.
Abi alan neresi?
Ora ora. O iyiyim.
Neresi?
İnfom bak.
Kulübe.
Aynen oğlum aşağı aşağıdakiler çok açık lan. Ama smoke var.
Beyler arabayla bana doğru gelsenize bir. Arabayla bana doğru gelin. Oğlum şuraya gitsenize lan. Şurası iyiyim ha beyler.
Nereye?
Bak bak infoma gir infoma. Çabuk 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 getir arabayı.
Sal bir dakika sal arabayı.
Lennox sür, oyun çok kasıyor.
Getir getir getir.
Nerede?
Kerem smoke yapsana bir. Kan şuraya gireceğiz şuraya Lennox. Bak infoma gireceğiz. Al bizi be.
Tamam gel.
Tamam tamam yeter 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 yeter. Yeter.
Oğlum burayı iyi de tepe. Keşke en son oynasın.
Kanka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ha.
Çıkın da bir buradan.
İn aga herkes bir joystick yapsın. Beyler sağda tutak ha. Tepeye baksanıza siz. Ben biraz rahat oynayacağım.
Tepede bombalar patlıyor.
Ha?
Beş at atsana. Beş at at bana.
Yeşil altı. Neyi baydın lan?
At bana. Tamam at at tamam. Aga şu alan kafası var ya, çok rahat oynayacağız ya. Yok gerek yok.
Oğlum o çocuk kime bakıyor amına koyayım?
Bir yere, bir yere şey yapma. Bir yere şey yapma şurada.
Oğlum nasıl ölmüyor bu adamlar amına koyayım ya?
Yapma. Beyler. Oğlum var oradan oradan eksilttim ben.
Tepemiz beyler, tepemiz.
Alan oğlum buraya gelsenize. Siz niye orada kalıyorsunuz? Tepe tepe çıkacak, gel bana.
Oğlum on numara oldum ben.
Kulübe girecek. Bekle patlattım patlattım patlattım.
Bomba yok.
Çık oradan.
Dışarı çıktı.
Dışına çıktı, dışına çıktı. Dışına çıktı. Aa.
Oo dışına bomba gitti lan. Nasıl ölmedi?
Buraya at, buraya at. Alan, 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 alan.
Oraya oynayalım. Aynen.
Kulübeyi vurak aga gel. Smokelasana.
Oynayın. Smoke yok. Oynayın ben bakıyorum support'um.
Tamam support attım ben. Sola bak kulübe.
Görebildiğim kadar.
Oğlum ananı sikim, kolumu sikim ya. Nice oğlum.
Öldü.
Beyler. Yapacak. Şu sağlam. Beyler gel gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Sen bana çabuk gel.
Ha, aynen o tepeye al, tepeye al koş. Arabaya geçsin biri.
Araba yok.
Lan Zetrex arabaya git al.
Araba yok, araba yok.
Sol üstüm araba. Sol üstüm araba.
Orayı herkesten önce alın aga.
Face to face'im beyler.
Kerem.
Face to face'im supportları var.
Kerem bak o çocuğa. Tamam bizimkilere yüksel, sen beni sal.
Patlayacak, patlayacak.
Baydım.
Bizimkilere bak.
Tamam enti enti. Bombamı harcamayacağım. Harcayayım mı lan bombamı? Bunu sikeyim seni. Attım. Az siktir ya. Gittim bombamı harcadım.
Oğlum. Headshot'ı var Lennox. Headshot'ı var.
Ne var? Oyna oyna önümüze oyna önümüze oyna. Beyler burayı bitirdi.
Beni alsana, beni alsana. Dört numara.
Sana gelemem. Önümüze oynayacağız. Alandayız.
Bekle. Canaz canaz. O baygın.
Beni alsana bittiyse.
Bitti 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 tut tut.
Alanız.
Hızlı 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 hızlı. Kanka alta bak, alta alta.
Oğlum sıfır vurdum ananı.
Altı ben vuracağım. Altı vuracağım.
Altta bir sürü kill var.
Sıfır vurdum. Bir kill sıfır vurdum.
Alt, sus bir sus sus. Altta bir sürü kill var. Altta bir sürü kill var.
Bana bomba ver. Ya oğlum sıfır vurdum ya.
Yok yok hiçbir yok. Bana bende kit falan hiçbir şey yok.
Lan. Beyler tepe avantajı bizde.
Kanka sol bombanız var mı? Boost ver bana.
Bir daha çıksın.
Aga oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme. Alan mı oraya? Tam orada kal.
Aha adamı gördüm.
Şurada, şurada, çocuk şurada.
Şuraya bomban var mı? Evet oğlum gördüm onu, info atıyorum ya.
Boost var mı Emre?
Bu yok.
Oğlum başka arkada yok mu?
Beyler sola vurun siz, siz sola vursanıza. Aga bak siz sola vurun, ben burayı tutuyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam ben de buradayım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Adam karşıya geçti kanka, canı bir.
Boost var mı ya? Kerem boost var mı kanka?
Oğlum hepsi sikeceğim, ölün lan artık.
Canı bir onun. Kanka bomba deneyecek. Ben sana söylüyorum.
Kime bakıyorsun? Neredeler? Neredeler?
Altta altta.
Lan sikim vuramıyorum.
Bomba. Kit vermen lazım. Acil. E, Kerem. Kitim yok. Öleceğim. Öldüm.
Mahkemeyim ben.
Kit. Kit ver kit. Emre.
Oğlum oyun donuyor lan.
Çok iyi.
Değil mi? Helal olsun.
dört dört son dört.
Önce git dön artık ama.
Öldüm lan.
Şuraya bomba at çabuk.
Emre sağda.
Nice oğlum.
Sağ altta son. Yo son iki kaldı.
Tamam sık.
Şurada. Vur oğlum ona.
Bir canı var. Oğlum nasıl ölmedi? Ama kolunu sokayım ya.
Oğlum atma lan. Çok güzel.
Kerem tut. Tutma oyna.
Son bir. Tamam tamam son bir.
Şurada şurada. Şurada.
Beyler son bir aldınız. İki lan.
Tut Kerem.
Oğlum siz ne yaptınız? Kerem aldın oğlum. Diğerinin canı
Çok
Nice oğlum.
az.
güzel son bir.
Sakin.
Hadi oğlum.
Sakin. Sen daha iyisin oğlum.
Oynamadı, rahat ol. Oynamadı. Şurada.
Hele.
Yapma be.
Ah be.
Allah.
Oğlum siz nasıl nakil?